Günaydın. Sağ ol. Oturun. Ne o? Tebdili mekanda ferahlık vardır diye mi yer değiştirdiniz?
Hayır öğretmenim. Virüs bulaşmasın diye yer değiştirdik.
Virüs ne virüsü?
Vallahi biz de bilmiyoruz öğretmenim. Kişi kendinden bilir işi. Vallahi biz de şimdi çok merak ettik el acabasından. Arkadaşlar açıklarsa sevinirim yani.
Öğretmenim, bu arkadaşlar mikrobun içeriğini merak ediyorlarsa gitsinler kendi röntgenlerini çektirsinler.
Çocuklar ne bu böyle? Aşık atışması gibi. Ozanlar Derneği mi kurdunuz?
Öğretmenim, Ozanlar Derneği en azından seviyeli bir yerdir. O yüzden bazı arkadaşlarım burayı terk etmesi gerekebilir en süratlisinden.
Eğer yan kümedeki arkadaşlardan Ozan'ın ne olduğunu bilen biri varsa biz çıkmaya razıyız öğretmenim.
Bravo Rüya! Bravo!
Kesin! Siz iyice arsızlığı ele aldınız. Ben bu arsızlıktan hiç hoşlanmam. Ne öyle ittifak devletleriyle itilaf devletleri gibi kavga mücadele?
Yok bir şey öğretmenim.
Biz şaka yapıyorduk öğretmenim.
Şakalaşıyorsunuz da ben niye gülmüyorum acaba?
Vallahi ben de anlamadım öğretmenim. Demek ki yalnız değilim. <laughs>
Otur yerine. Herkes eski yerlerine geçsin çok çabuk.
Ya ne oturacağız bunlarla öğretmenim?
Herkes eski yerlerine geçsin çok çabuk. Yerlerinize. Hadi.
Ne bu abi? Hadi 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 dağılın dağılın dağılın. Hadi.
İnsan olmanın erdemini hatırladıysanız dersimize dönebiliriz.
Bunlarla daha önce arkadaşlık yaptığıma inanamıyorum.
Ben de bir tanesini sevdiğime inanamıyorum.
Bize yaptıklarına bak. Onlar gibi arkadaş olmaz olsun.
İnsanları tanıdım zannediyorsun ama... En kötü gününde yanında olur sanıyorsun.
Bir de bakıyorsun yalnız kalmışsın hayatta.
Arkadaşlar, ne yalan söyleyeyim bu kavga beni yoruyor. Yani düşünmeden edemiyorum.
Ben de yorulduğumu hissediyorum.
Onlar hakkında konuşmayın artık ya. Sıkıldım bu konudan. Sadece biz varız. Onlar yokmuş gibi davranın.
Kerem kolay değil abi, sen de biliyorsun. İnsanın ailesinden kopması o kadar da kolay olmuyor. Ama yine de ne olursa olsun onlar bizi sevmiyorsa biz de onları sevmeyiz abi.
Taş basarız abi yüreğimize.
Ya Ortega doğru söylüyor. Artık biz birbirimize yeteriz.
Yemin ediyorum onlarla bir daha konuşmayacağım.
Kızlar! Kızlar önde, erkekler arkada, güzel bir sıra yapın bakayım şöyle. Ne oldu? Niye yaklaşmıyorsunuz birbirinize? Girsenize sıraya.
Dünyanın hali kötü öğretmenim. Maymunlardan insanlara birçok virüs bulaşıyor. E biz de fazla yaklaşmayalım ki bize de bulaşmasın değil mi?
Yeter artık be. Kim olduğunu zannediyorsun sen orada?
Sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun?
Bana da mı vuracaksın ha?
Önce onlar...
Sus! Suçu başkasına atma. Ya ne yapıyorsunuz siz çocuklar? Hiçbir şey öğretemedim size. Hiçbir insanlık yok sizde. Kendinize, vurduğunuz arkadaşınıza acımıyorsanız bari bana acıyın. Size harcadığım zamana yazık.
Yürüyün bakalım disipline. Okulda kavga etmek neymiş göstereceğim size. Yürüyün bakayım.
Duydunuz öğretmeninizi, yürüyün hadi.
Yürüyün. Yürü sen.
3 kilo muz, 2 kilo portakal, 2 kilo ıspanak, artı balık, artı ananas, artı kivi.
Maşallah. Olur.
Al bu 1 milyonu, bunları al gel.
Tabii. <laughs> 1 milyon değil mi? Peki. Olur. Afiyet olsun.
Ah, afiyet olsun efendim, kusura bakmayın sizi rahatsız ediyorum.
Buyurun, ne vardı?
Bu erkek öğrenciler benim dersimde kavga ettiler. Disipline verilmelerini ve okuldan uzaklaştırılmalarını istiyorum. Düşman gibi saldırdılar birbirlerine.
Ya demek durum bu kadar ciddi ha?
Vallahi ben Sevda Hanım'ın yerinde olsam size en ağır cezayı vermeden önce bir düşünürdüm. Yani utanın kendinizden. Şimdi vekil müdüremiz size terbiyesizler demez mi?
Öyle mi derim? Terbiyesizler artı saygısızlar.
Şimdi Sevda Hanım size buranın bir kreş olmadığını, bir lise olduğunu hatırlatmaz mı? Hala birbirinize böyle davranırsanız sonunda çok kötü şeyler olduğunu demez mi?
Öyle mi derim?
Tabii dersiniz, sizin bir sürü işiniz var, şöyle dersiniz. Yıkılın karşımdan, işimiz bitmiştir, çıkın dışarıya dersiniz.
Yıkılın karşımdan. Konuşma falan da bitmiştir.
Hani okuldan uzaklaş...
Fidan Hanım rica ediyorum, vekil müdürümüzün bu kadar çok işi varken, mesuliyeti varken biz rahatsız etmeyelim, değil mi? Yıkılın hadi. Yıkılın çabuk çabuk yıkılın, hadi. Hadi. Efendim afiyet olsun.
Afiyet olsun.